Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan G T A Online'dayız. G T A Online'da Cayo Perico Heist görevlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biz önceki videoda e, Gather Intel'i yapmıştık. Şimdi bu videoda da diğer prepleri yapacağız. Bize lazım olan. Şimdi hemen ekranımızı açıyoruz hızlıca. Burada e, E'ye bastığımız zaman prep yazıyor arkadaşlar. Burada bize gerekli olan prepleri hemen sırasıyla söyleyeyim size. Upright Vehicles'tan e, Submarine Kosatka'yı yapacağız. Diğerlerine gerek yok. Equipment'ten Plasma, Fingerprint ve Cutting Torch'u yapacağız. E, Weapon'dan zaten bir tane silah seçiyorsunuz bundan. En mantıklısı Conspirator abi. Bence bunu yapabilirsiniz. E, ondan sonra Dispirator'de aslında buna gerek yok ama sessiz yaptığınız zaman bunlara ihtiyaç duymuyorsunuz ama sessiz yapamazsınız. Weapon ve Armor aslında önemli çünkü bu e, aldığınız hasarı ve rakiplerin canını biraz düşürüyor bu iki görevi yapmanız. O yüzden e, yapabilirsiniz. Biz bu videomuzda yapacağız şimdi bunları arkadaşlar. Şimdi direkt e, Equipment'ten başlayalım abi. Direkt Fingerprint, hatta Cutting Torch'tan başlayabiliriz. Bu arada ben Kosatka'yı böyle bir yere park ettim <laughs> arkadaşlar. E, genelde de bu görevleri yaparken buraya park ediyorum. Çünkü motorla yaptığım için uçan motorla daha hızlı oluyor. Sizin de uçan motorunuz varsa buraya park edebilirsiniz. Eğer yoksa gene buraya park etmenizde fayda var. E, direkt şu alandan, önümüzdeki alandan gördüğünüz gibi uçabiliyorsunuz şuradan. Arabayla da uçabilirsiniz. Şimdi hızlıca gidelim abi. Şu an motor yok nerede, nereye gittiyse suya düşürdüm büyük ihtimalle. Evet, şimdi bize böyle bir inşaat gösteriyor. Bunu sessiz yapma yöntemleri de vardı sanırım. Ama biz şu an mecbur sesli yapacağız abi. Biraz daha hızlı ol- olması açısından ee, bunu sessiz yapamıyor muyduk ya? Tam hatırlamıyorum da. Neyse. Şimdi abi şuraya bir çekelim motoru biz. Şuradan hızlıca kaçabiliriz. Bence. Şu adamları bir temize çekelim. Nerede lan diğer adam? Ee, bu kutuların içine bakıp bunların içinden bulacaksınız Cutting Torch'u arkadaşlar. O adamlarda ne zırh var be, ölmüyorlar. Evet. Bakalım hangisinde. Şunlara hızlı hızlı bakalım. Evet, Cutting Torch burada arkadaşlar. Şimdi bunu buradan alıyoruz ve e, ilk görevi tamamlıyoruz. Buradan Kosatka'ya gittiğimizde görevimiz tamamlanacak. Hemen şuradan gidelim. Eğer motorunuz varsa dediğim gibi çok daha hızlı ve seri bir şekilde yapabilirsiniz. <clears throat> Zaten oyunun ilk aşamasında hedef olarak bence motoru belirleyin arkadaşlar kendinize almak için.
Evet abi, motoru şöyle falan park edersek bence suya <laughs> düşmez. Bu arada hani motorunuz varsa e, karaya da park edebilirsiniz. Ta şuralara kadar çıkabilirsiniz Kosatka'yı. Öbür türlü hiçbir şekilde zaten suya düşmeyecektir motorunuz. Bu arada bir de Morse'u aramakla falan uğraşmazsınız. Evet, şimdi ilk görevi tamamladık. Hemen hızlıca ikinci görevimize geçelim. Şimdi e, gene equipment'ten fingerprint yapalım. Hızlıca bunlar zaten basit görevler arkadaşlar. Standart görevler. Evet, motorumuz buraya düşmüş. Hemen motora atlayıp hızlıca gidelim. Bu arada Kosatka'dan çıktığınızda map e, büyüyebiliyor böyle arkadaşlar. Bunu da iki kere üç kere falan Z'ye bastığınızda düzeltebilirsiniz. Evet, şimdi mekana geldik. Şuradaki kameraları patlatabilirsiniz ama bunlar çok önemli değil arkadaşlar. Direkt girebilirsiniz içeri. Oo, adamlara bak. Evet, bunları temizledikten sonra buradaki laptopun hackini çözeceksiniz arkadaşlar. Pavel şu an burada bir şeyler anlatıyor. Ne anlatıyor hiç bilmiyorum. <laughs> Evet. Şimdi e, Enter'a basmak gerekiyormuş. Evet, Enter'a basarak bunları direkt hızlı hızlı çözebilirsiniz. Buradan Panthers kelimesi oluşturacağız. Başka kelimeler de verebiliyor size. Evet. Şu anda hack'i çözdük. Buradan çıkabilirsin diyor. Şimdi başka bir nokta belirledi bize. Oraya gidip arşivi alacağız sanırım. Ne diyor? Arşiv diyor. Go to the archive. <laughs> Gidelim bakalım. Evet, buraya geldik. Şimdi buradan fingerprint alacağız abi. Hemen girelim içeri. Burada hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Dümdüz koşuyorsunuz arkadaşlar. Zaten şu ileride oluyor genelde. Buraya geldiğinizde fingerprint direkt otomatik olarak beliriyor. Sonra alıyorsunuz. Evet, aldık. Aldığımıza göre gidebiliriz arkadaşlar. Şimdi Kosatka'ya döneceğiz. Evet, Kosatka'ya geldik abi. Şuraya motorumuzu hızlıca bırakalım. Şimdi girelim. Kosatka'ya girdiğimizde görev tamamlanacak. Hemen hiç bekleme yapmadan diğer görevimize geçelim abi. Şimdi fingerprint de tamam. Hemen şuradan plazmayı yapalım. Hop, motorumuz <laughs> kaçmadan yakalayalım abi, güzel. Evet, şimdi sarı noktaya geldik. Buradan içeri gireceğiz. Gene şu kamerayı patlatabilirsiniz isterseniz. Ama gerek yok sanırım. Direkt içeri girelim. Evet, burada bir fotoğraf göndermemiz lazım Pavel'e. Ee, şurada gördüğünüz ne lan bu tahtanın <laughs> fotoğrafını göndereceğiz. Evet, hemen kameramızı açıp buradan fotoğrafını çekebiliriz. Şu açı iyi gibi, direkt şöyle çekip boşluk tuşuna bastığımızda Pavel'e gönderiyoruz bunu. Pavel de o çok iyiymiş düzenliyor. <laughs> Bakıyor, inceliyor. Evet, çıkabiliriz buradan.
Şimdi gösterdiği diğer sarı noktaya gideceğiz. Evet, adamlar şu arada abi. Bunları bir şöyle havaya uçurmamız lazım. Nerede abi plazma? <laughs> Evet, plazma. Lan lan lan. Ateş ettim yanlışlıkla. Puh, uçtuk havaya. Motor da gitti. <laughs> Neyse, şimdi adamlarla uğraşacağız biraz. Sıkıntı yok. Şunları bir patlat abi. Evet, plazmayı aldık. Peşimize adamlar takıldı. Şimdi evet. Hemen şuradan bir araba çevirmemiz lazım. Şu araba iyi gibi kardeş. Hiç vakit kaybetmeden Kosatka'ya doğru gidelim. Zaten buradan Kosatka'yı da buraya park etmemizin amacı arabayla da uçabilmemiz arkadaşlar. Direkt şuraya gelip arabayla uçabilirsiniz Kosatka'nın üstüne. Evet, temiz bir giriş. Hemen Kosatka'ya girip bu görevi de tamamlayalım. Ya benim gibi orada saçma sapan hareketler yapıp motoru patlatmasanız daha rahat bitirirsiniz tabii. Evet, şimdi hemen diğer görevimize geçelim abi. Şimdi buradan direkt weapon'u yapalım. Konspiratörü seçeceğiz. Accept diyebiliriz buna. Merryweather'ı takip etmemizi istiyor. Hadi bakalım edelim bakalım Merryweather'ı. Evet, motorumuz patladığı için ben uçağı çektim abi. Uçakla devam edeceğim <laughs> buradan sonrasına. Zaten buradan sonraki görevlerde, e, bir ne var? Weapons var. Weapons'tan sonra ne vardı? E, bir de Armor'u yapacağız. Ondan sonra e, Submarine Kosatka'dan sonra zaten bütün prepler tamamlanıyor. iki üç tane daha prep'imiz kaldı. Onları da uçakla hızlıca yapabiliriz. Şimdi uçağımızı kaldıralım şöyle. Evet, şimdi Merryweather kalktı abi. Bunu takip et diyor bize. Bu da çok yavaş ilerliyor. O yüzden buraları bayağı bir hızlandırırım arkadaşlar. Ee, sizi belli bir konuma gö- gönderiyor. Orada işte konuma gittikten sonra adamları öldürüp weapon'u alıyorsunuz. Tamamlanıyor. Bu görevi bazen başka bir şekilde de verebiliyor. Ofise gidiyorsunuz. Ofisten alıyorsunuz. Hack çözüp falan. Ee, farklı yöntemleri var. Hatta Gather Intel'de de o şekilde arkadaşlar. Ee, bazen dediğim gibi kolye falan çıkmayabiliyor. Bearer Bonds çıkıyor onda da. Kasanın içini gösteriyor. Kasanın içinden bir şeyler alıyorsunuz. O şekilde. Farklı yöntemleri var yani bu görevi yapmanın. Evet, şimdi Merryweather mekana geldi abi. Şimdi, e, biz de mekana iniş yapıp Buradan Weapons'u alacağız. Bu arada adamlar aşağıda da bu F on altı ile vurması işkence ya bu adamları. Yani bu arabayı şey uçağı kullanması bayağı zor şahsen. Şimdi şuradan, e, helikoptere gireceğiz. Helikopterden Weapon'u alacağız abi. Girelim hemen Avenger'in içine. Burada da adamlar var. Bunları indirdik. Weapons'u da aldık. Şimdi buradan atlayabiliriz. Paraşüt alıp bize atlamamızı söylüyor. Paraşütü de aldık abi. Evet. Atladık. Hemen paraşütümüzü açalım. Şu uçağa bir girelim abi hızlıca. Bence hızlıca kaçabiliriz bunlarla uğraşmadan. Evet, Kosatkamıza da Allah lan oğlum aşağı düşüyorduk. <laughs> Kosatkamıza da geldik. Motor düşebilir artık. Sıkıntı yok abi. Biz içeri girip görevimizi tamamlayalım. Bundan sonra da Weapon'u başlatalım hemen hızlıca. Bu tamam diyor. Şimdi Disruption'dan Weapons'u başlatalım. Burada, e, üç tane Arms Dealers vuracağız abi. Kuru kafa en zoru burada da. Kuru kafayı vurduğumuz zaman rahatlıyoruz bir nebze. E, şimdi burada üç tane size hedef sunuyor. Bu üç tane hedefi gidip öldüreceksiniz. Bu hedefleri öldürünce şeydeki, e, finalde rakiplerin canı daha hızlı azalıyor. Daha çabuk öldürebiliyorsunuz. Bu arada şuradan hızlıca uçağımıza binelim. Çünkü burada uzak hedeflerimiz var. Şimdi bakın mesela Taberi ta nerede abi? Şuradakine mesela direkt uçakla gidebiliriz. Şu direkt de gelsin bizle. <laughs> Evet, hemen hızlıca gidelim bu göreve de arkadaşlar. Bu arada bunun on dakika süresi var. Hızlı olmanız gerekiyor biraz daha. Motorla da bence süre size yetişir diye düşünüyorum ama uçakla daha hızlı yapabilirsiniz. Evet, şimdi hedefe yaklaştık. Tekerleri açıp indirebiliriz uçağı abi. Çünkü burada hedefe kilitlemediği için, e, direkt bunu füzesiyle vuramayabiliriz. O yüzden şu an uçağı indireceğim. Bu arada en mantıklı nereye inebiliriz? Sisten hiçbir şey göremiyorum. <laughs> Evet, ağaçların üstüne ineceğiz abi. Buradan tarayabilir miyim lan burayı?
Lan oğlum havaya uçtum lan. Arabanın motoru, <laughs> uçan motoru kapandı bir anda. Şuraya iki R P G sallasak uçar bence havaya. Hatta tek de uçtu. Tamam, güzel. Şimdi buraya motorumuzu çağıralım hızlıca. Motorla devam edelim geri kalanla. Evet, şimdi bir diğerine geldik. Motoru şuraya park edebiliriz. Bu arada bu, e, kuru kafa sağlama benziyor abi. Bizi yok edebilir. Uzaktan motorla da vurabilirsiniz ama biraz zor olduğu için. Oğlum neyi hedefliyorsun? Evet, gördüğünüz gibi bizi yok ediyor abi bu. Evet. <laughs> Nasıl bir roket attıysak adam yanıyordu abi. İyi. Bunu hızlı hallettik. Şimdi hemen bir diğerine gidelim abi, hiç bekleme yapmadan. Bu arada zamanımız da azalmış bayağı. on dakika süremiz vardı. dört dakikamız kalmış. Hemen diğerine gidelim. Şu başta zaman kaybettik abi biz. Evet, diğeri de burada abi. Bunu direkt şöyle. Oğlum hedef niye göstermiyor? Aa, vuramadık. Evet. Diğerini de hallettik. Tertemiz. Hemen buradan, e, aa, Kosatka'ya gitmeye de gerek yok bu görevde. Bu görev direkt tamamlanıyor abi. Evet, Kosatka'ya geldik. Şimdi, e, Armor'u başlatacağım. Armor'u da başlattık. Tamamdır. Şimdi Armor görevini de yaptıktan sonra neredeyse bitti sayılır arkadaşlar. Evet, mekana geldik abi. Şimdi burada şurayı havaya uçuracağız. Şöyle bombalar sallayalım. Lan ben de öldüm. <laughs> Oha. Ben buradan etkilenmemem gerekirdi ama etkileniyormuşum demek ki. Neyse, hemen hızlıca içeri girelim. Evet, burada da adamlar var. Bunları isterseniz öldürebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz direkt bomba da atabilirsiniz. Ben direkt şöyle bomba atacağım. Oğlum bombayı dibimize yapıştırdık lan. Şöyle atalım. Nasıl olsa biz de öleceğiz arkadaşlar burada. Direkt hiç zorlamaya gerek yok. Ölmedik. Sıyırdık abi. Kaçalım. Evet. Bu da tamam. Şimdi bir tane gemi patlatmamız lazım. Armor Shipment. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Hızlıca gidelim. Evet. Şu mekan, yani şu menzil iyi gibi bence arkadaşlar. Yetişmesi lazım. Şuradan bir tane sallayalım roket.
Evet. Güzel yolladık abi. Armor Shipment'te tamamladık. Şimdi sırada Submarine Kosatka var. Hemen Kosatkamıza gidelim. Evet, Kosatkamıza geldik. Şimdi e, son olarak Submarine Kosatka'yı yapacağız arkadaşlar. Approach Vehicle'a gelip Submarine Kosatka'yı seçeceğiz. Bu en hızlı yapma yöntemlerinden birisi. Şimdi e, şu koltuğa oturup Fast Travel yapmak çok mantıklı. Çünkü gideceğimiz e, yerden buraya tekrar gelmekle falan uğraşmayız böylelikle. Ve şurası en yakın bölge gibi. Hemen şuraya ışınlanalım abi. Direkt iki bin doları verip. Evet, şu an sistem hiçbir şey görünmediği için ezbere gideceğim arkadaşlar. Evet, mekana geldik. Şimdi buradan direkt aşağı dalacağız arkadaşlar. Kosatka'dan çıkıp bu arada sağda solda helikopterler falan var. Şu an sistem görünmüyor ama onu siz görürsünüz büyük ihtimalle. Ee, Kosatka'nın dışına çıkıp onları da roketle vuracağım ben. Ardından aşağıdaki submarine'e inip ee, şeyi alacağız. Neyi alacağız? Lan oğlum yavaş. Öyle ateş mi edilir? Allah'tan sineğimiz vardı. <laughs> Sineklerle besleniyoruz ölmeden abi. Hemen aşağı inelim abi. Submarine'den sonarı alacağız buradan. Evet, şimdi Submarine'in içine girdik. Umarım gittiğimiz istikamette bulabiliriz ya. Allah oğlum. Ne yapıyorsun psikopat herif ya. Lan ne oluyor bana? Adam şeyi patlattı. Gazdan düştük ya herhalde. Gaz borusunu patlattı. Şurada bir adam var gibi sezdim abi. Şöyle bir bomba fırlatsak. Oğlum bomba fırlatıyoruz. Adam gene yaşıyor ya. Bu nasıl bir şey? Evet, bunları da temizledik. Devam edelim. Burada oluyor bazen sonar arkadaşlar. Burada yoksa aşağılarda falan oluyor. Bu arada ezbere ateş ediyorum. Adamların nereden çıkacağını az çok biliyorum çünkü. Ulan halbuki yüz mermimiz var. Bir de reload'la uğraşmasam aslında <laughs> çok daha iyi olacak da. Bazen burada olabiliyor arkadaşlar sonar. Burada da değil ama maalesef. Sanırım son bir nokta kaldı. O kısımda büyük ihtimalle. Şuradan gidelim. Allah oğlum oyun <laughs> arada bir kasıyor ya.
Evet, sonar burada abi. Bunu alıyoruz hızlıca. Ve buradan kaçıyoruz. Oğlum ne oluyor? Ya pislik herif ya. Arkadan sıkıyor bize. Evet. Şuradan hızlıca gidelim. Eğer biz başta sağdan değil de soldan değil de sağdan girmiş olsaydık rahat, rahat bir şekilde bulabilecektik. Şimdi e, hel-, peşimize adamlar takılacak. Helikopterler falan gelecek işte. O yüzden onlarla uğraşmamak için Kosatka'yı buraya çektik. Bu hızlı bir mantık arkadaşlar. Daha hızlı bir şekilde buradan kaçabiliyorsunuz. Evet. Buradan Kosatka'ya bindikten sonra Submarine Kosatka'yı da tamamlıyoruz ve preplerimiz de burada bitiyor arkadaşlar. Ee, bir sonraki görev artık final. Şimdi şöyle ekrandan göstereyim. Tamam diyor. Tamamladın yeterince diyor. Buradan direkt start'a bastığımız zaman finale başlayabiliriz. Ama dediğim gibi ben bir arkadaşla yapacağım arkadaşlar finali. Onun videosu da bir sonraki videoda gelecek. Ee, arkadaşınızla yaptığınız zaman daha rahat bu, e, çıkan goldları, cash'leri falan daha rahat bir şekilde alabilirsiniz. Öbür türlü zaten tek başınıza o kapıları açamadığınız için alamayacaksınız. Ee, onun için de adanın diğer taraflarını falan keşfetmeniz lazım. O da biraz daha uzun sürüyor. Benim buradaki amacım daha hızlı bir şekilde bitirmenizi göstermek. Her neyse, şimdi bu videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.